Efendim merhabalar. Bugün size kitabımızdan, aslında hayat kitabından ve hayatımızı hayat eyleyen kitaptan birlikte bir mesel anlatmak istiyorum. Eğer daha dikkatle bakmak isterseniz Bakara suresinin 67. ayetiyle başlar bu mesel. Hani faili meçhul bir cinayet işlenir ve bu faili meçhul cinayet üzerine Musa aleyhisselam kavmine der ki Allah sizden bir inek kesmenizi istiyor. Allah sizden bir inek, herhangi bir ineği kesmenizi istiyor der. Musa aleyhisselamın kavminden, İsrailoğullarından talebi ve Rabbimizin Musa aleyhisselamın elçiliğiyle istediği şey bu kadar sadedir. Bir inek ve herhangi bir inek kesilecektir. Ancak bakın neler oluyor. Bakın neler oluyor ki şu anda medyada, orada, burada neler oluyorun fotoğrafını hep birlikte görelim ve aslında Kur'an'ın hep güncel olduğunu, bu sözlerin bize hep yeni olduğunu hatırlayalım. Şimdi bu kadar sade ve basit olan emri yerine getirme heveslisi olmayınca bakın ne diyor Musa Aleyhisselam'ın muhatap olduğu kavim. Ey Musa! Rabbinle bizim için bir kez daha görüşsen. Biz bu ineği keseriz kesmesine de aslında kesmeye niyetleri yok da biz buna kıvırtma diyoruz. İpe un serme. Hani bin dereden su getirmelerdir bunun adı. İneği keseceğiz kesmesine de. Hani dükkan senin de. Fakat biz bu ineğin yaşını merak ediyoruz. Genç mi olsun, yaşlı mı olsun? Oysa Allah herhangi bir inek demişti. Peki sen madem kesmek istemiyorsun, kesmek yerine ineğin yaşıyla magazin yapmak istiyorsun. Öyleyse devam edelim bakalım bu oyuna. Cevap gelir. Ne yaşlı olsun inek ne de genç. İkisinin ortası.
Bakın iş nasıl karmaşıklaştı. Ya öyle mi ey Musa? O halde biz ne yaşlı ne de genç olan bir inek keselim demek Rabbimiz böyle emretti. Ha, hevesini ve heyecanını, sevdasını bekler misiniz? Hayır. Bakın ikinci bir taleple geliyorlar. Musa, Rabbinle bir kez daha konuşsan. Hı? Biz bu ineği keseceğiz kesmesine de rengi ne olsun? Düz renk mi olsun, mor mu olsun, sarı mı olsun, benekli mi olsun? Ha. İneği kesmekten kaçanların yaptığı budur. Bugünlerde dupduru olan Allah'ın dinini yaşamak yerine, örneğin namaz kılmak, oruç tutmak yerine, örneğin kurban kesmek yerine orucun, namazın magazinini yapmak, olur olmadık yerlerden tuhaf, iç gıcıklayıcı detaylar çıkarmak, efendim namazı şurada mı kılsaydık, burada mı kılsaydık, niye cuma namazına kadınlar da gitmiyor, neden kadın erkek karışık değil diye bir sürü magazinin ipe sapa gelmez şeylerin üretildiğini görürsünüz. Namaz kılmak isteyen kılar. Oruç tutmak isteyene kapı açık. Kurbanını adam gibi kesmek isteyene her şey basit. Ama işi magazine döktüğümüzde bakın neler neler oluyor. Diyorlar ki ey Musa, ineğin rengi, hani keseceğiz de. Yok, aslında kesmek istemiyoruz da işi yokuşa sürmek istiyoruzdur buradaki asıl cümle. Cevap gelir. Cevap ilginçtir. Siz onun rengini biliyorsunuz. Bildiğiniz renk. Bakanın içini hoş eden, gözünü kamaştıracak parlaklıkta sarı bir inek. İneği niye kesmiyorlardı? Çünkü tapıyorlardı ineğe. Tam da taptıkları altın buzağının renginde bir ineği kesmeleri gerekti. Az önce herhangi bir inek kesilebilecekken şimdi tam da kıyamadıkları ve taptıkları ineğin renginden altın rengi bir inek kesmeleri gerekti. İşi yokuşa süren onlar, Rabbimiz değil. İşi, dini sade eyleyen Rabbimizdir. Karmaşıklaştıran biziz. O sadeliği kabul etmeyen, o zerafeti, inceliği dosdoğru, adam akıllı, dupduru, dobraca, doğruca yaşamaktan kaçınan, sıvışan ve kıvırtanlardır. Demek ki o altın sarısı ineği keseceğiz ey Musa. Hem de ne yaşlı ne de genç olacak. Kesmek isteyen keserdi değil mi?
Bakın Bakara suresinin 67. ayetinden başladık. 70. ayetteyiz. İnek hala kesilmedi. 70. ayette ey Musa diyorlar, Rabbine bir kez daha sorsan. Diyoruz ki hani biz bu ineği keseceğiz kesmesine de bu inek tarlaya sürülmüş mü olsun, sürülmemiş mi olsun? Tarlaya sürülmüş inek mi, sürülmemiş inek mi? Ayet 71, inek hala kesilmedi ve Rabbimizin cevabı, o toprağa sürmek ve ekin sulamak için çifte koşulmamış, kusursuz, alacasız bir inek olmalı. Şimdi buyurun. Kim dini zorlaştırdı? Kullar. Kim onu içinden çıkılmaz hale getirdi? Allah'ın dipdiri, dupduru dinini yaşamaktan kaçınanlar, sakınanlar ve yan yollara heveslenenler. Ayet 71'de ancak işte şimdi oldu demek zorunda kalıyorlar. Sevgili dostlar, bakın bu ekranlarda, yani televizyon dediğimiz bu cihazın içinde, gazetelerde, dinden konuşanların, yüksek sesle Allah'tan, kitaptan, peygamberden konuşanların nasıl da işi dedikoduya, magazine, lüzumsuz detaya, iç gıcıklayıcı ajitasyon malzemelerine döktüğünü bir kez daha hatırlayın ve bununla birlikte aslında Rabbimizin gözünden bu işin hiç kaçmadığını, bu işin hakikatinin yıllar önce yaşandığını, bu işin hakikatinin halen daha yaşanıyor olduğunu zaten vahyin bildiğini, onun nazarından kaçmadığını bir kez daha anlayın. Meraklısına Bakara suresinin 67. ayetinden 71. ayetine kadar nasıl bir ineğin kesilmek istenirmiş gibi kesilmediğini, ipe un serildiğini, işin yokuşa sürüldüğünü, 40 dereden sular getirildiğini anlamak isteyen buradan anlar. Efendim bakın, çok iyi bildiğimiz şeyler bunlar ve ayet hala bir gerçek olarak hayatımıza nazil oluyor. Muhabbetle kalın.